Nasıl geçineceğim ben? İki tane kredi kartı var. Hepsi patlak. Patlak kardeşim ya. Bana onun açıklamasını yapsınlar. Diyor ki sen geziyorsun. Nereye geziyorum lan ben? Nereye geziyorum ben ya? Neye geziyorum? Gitsin dolaba baksın. yirmi sene geri gittik. Bir şey istedi. İstediği şey yedi yüz lira. Arkadaşım da var diyor. Bende yok diyor. yedi yüz lira diyor. Ben onu alamadım. Ulan yazıklar olsun böyle babaya. Beni bu hale düşürenlere de yazıklar olsun. Millet dolmuş kardeşim. Ben de dolmuşum. Millet de dolmuş. Herkes dolmuş. Herkesin artık buraya gelmiş. Burası da geçmişler. Gidip o insanlara sorsunlar. Evleri gezsinler. Ne derdiniz var lan? Ne sıkıntınız var sizin? Neyiniz var? Nereniz ağrıyor? Götünüz mü ağrıyor? Başınız mı ağrıyor? Nereniz ağrıyor? Onu sorsunlar ya. Böyle yalandan yere çıkıp ötede zengin lokantalarında yemek yiyip vatandaşımız iyi demesinler. Diyenin Allah belasını versin. Ben hakkımı helal etmiyorum. Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında yaşıyoruz. Ama sömürge olmuşuz kardeşim. Sömürge. Ben yabancı istemiyorum kardeşim. Suriyeli, Iraklı kimse istemiyorum benim ülkemde. Ben çünkü niye? Kendi insanıma yetmek istiyorum. O kadın o parayla geçinecekmiş. Ama benim ülkemde bu Suriyeli, Iraklı maaş alıyor. Bunu da dediğim zaman diyorlar ki Avrupa İnsan Hakları bilmem ne komisyonu var ya, o onların parasının yarısını veriyormuş. Nah veriyor. Yalancının alnını karıştırayım ya. Biz açlığın son sefasındayız. Kredi kartlarını soracaksan hepsi patlak. Şimdi ben Sayın Cumhurbaşkanı'na diyeceğim ki işte böyle böyle duyacaklar veya duymayacaklar. Hemen böyle yapacaklar seni. Tutup içeri atacaklar. Niye? Konuştuğun için.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyor.
Vatandaşın gündeminde mi? Neler yok ki?
Neler var?
Yani geçimsizlik var.
Dedin gibi, evet.
Ekonomi. Hani ekonomi zaten şu anda çok kötü. Hani asgari ücret on yedi lira. Ev kiraları Sakarya gibi bir yerde yirmi lira. Ben yirmi beş lira alıyorum. on beş lira ev kirası. Allah'tan kendi evim ama üç tane çocuk okula gidiyor. Mutfak sıkıntı. Okul servisleri iki bin lira. Yani bu insanlar nasıl geçinir? Nasıl geçinir? Yukarıdakiler sadece şunu düşünüyor. Kendileri yüz milyar maaş alıyorlar ya. Şu an televizyona çıkıp konuşuyorlar sadece. Diyorlar ki işte ülkemiz bazında çok iyiye gidiyoruz. Bana şeyi açıklasınlar. Ne, hangi açıdan iyiyiz onu söylesinler. Fakirdi. Önceden fakir vardı. Şimdi fakir de bitti. Fakir makir yok. Alt gelirli vardı. Alt gelirli bitti.
Hatta dediler ki yoksulluğu bitirdik dediler.
Yoksulluk nerede bitmiş? Onu açıklasınlar bana. Yoksulluk nerede bitmiş? Burası Sakarya değil mi? Sakarya'da şu an kaç milyon insan var belli değil. Yabancısı şey. Ben yabancı istemiyorum kardeşim. Suriyeli, Iraklı kimse istemiyorum benim ülkemde. Ben çünkü niye? Kendi insanıma yetmek istiyorum. Ben Suriyeli, Iraklı bunları istemiyorum ülkemde. Gitsinler kendi ülkelerine. Bizim dedelerimiz de savaşmış bak. Biz onların yüzünden burada şey çekiyoruz. Şimdi ben öyle dediğim zaman bazıları kızacaklar bana. Kuzey Terminal gibi yerde ev kirası on beş bin lira. Bugün on yedi bin lira bir e, maaş alan bir insan geçinemiyor. Bugün bir kilo çay kaç para? iki yüz lira. Şimdi bu çocuğun masrafı bak okula gidiyor bunun abisi üç bin lira masrafı var. Liseye giden çocuğumun okul masrafıyla beraber servisi beş bin lira. Benim aldığım maaş yirmi üç bin lira. Ben her ay böyle şeyden gidiyorum. Tersten. Kredi kartlarını soracaksan hepsi patlak. Şimdi ben Sayın Cumhurbaşkanı'na diyeceğim ki işte böyle böyle duyacaklar veya duymayacaklar. Hemen böyle yapacaklar seni. Tutup içeri atacaklar. Niye? Konuştuğun için. Bizim ülkede kimse konuşamıyor. Ülkemizde nedense ben şu Türk milletinde şunu Görmemeye başladım. Kimse özgürlüğünü açıklama yapamıyor. Özgürlüğünü açıklama yaptığın anda seni içeriye alıyorlar. Nedense. Sıkıntını söyleyemiyorsun, maddi açını söyleyemiyorsun, derdini söyleyemiyorsun. Söyleyemediğin için söylediğin zaman hemen diyorlar ki sen fazla konuştun, hemen içeriye alıyorlar. Ya kardeşim bana şunu açıklasınlar. Bu insanlar nasıl geçiniyor? Nasıl geçiniyor? Bana onu söylesinler ya. Nasıl geçiniyor bu insanlar? Asgari ücretin on yedi bin lira olduğu bir ülkede nasıl geçiniyorsun? Diyor ki işte ülke bazında ekonomi olarak az önce dediğin gibi iyiye gidiyoruz. Hangi, ne iyiye gidiyormuş? Onu söylesin ya. Ekmek on beş lira. Bu kadarcık bir ekmek on beş lira. Onu zaten bu çocuk yiyor. Ekonomi olarak neye gidiyoruz? Onu açıklasınlar kardeşim bize. Ben kırk beş yaşındayım. Bir tane taş bir yerden bir yere koyamıyorum. Sabah altıda evden çıkıyorum. Akşam sekizde eve gidiyorum. Bak sabah altıda çıkıp akşam sekizde gidiyorum. Bunu birine dediğim zaman bana diyor ki, e diyor okusaydın diyor. Okusaydın. Tamam. Bugün e, üniversite mezunu nerede çalışıyor? Kaç para maaş alıyor kardeşim üniversite mezunu çocuk?
Aynı parayı alıyorlar.
Aynı parayı alıyor. Üniversite mezunu değil mi? Bugün üniversite mezunu dediği zaman bana göre üniversite dediğin zaman Avrupa'da Avrupa ile biriz yani. Avrupa'nın yanından bile geçmiyoruz. Biz açlığın son sefasındayız. Kızacaklar. Kızsınlar, umurumda değil. Belki de gelsinler şimdi yanıma şöyle birkaç kişi desin ki ya kardeşim sen hayırdır kafayı mı? Ben kafayı yemedim. Türkiye olarak, millet olarak açlığın son sefasındayız kardeşim. Kimse geçinemiyor. Bana lagaluga yapmasınlar. Ha şeye sıra geldim diyorlar ki gidin lokantalar dolu, kafeler dolu. Orası beni ilgilendirmiyor arkadaşım. Orası beni ilgilendirmiyor. Bana şu an benim gözümle gördüğüm ilgilendir. Benim en az mahallemde on tane komşum var. Yaşlı insanlar var. Ne belediyeden yardım alıyor ne valilikten. Valiliğe gidiyor. Bak geçen gün gittiler. Valilik ona üç beş paket bir şey verdi. bin lira para verdiler. Zarfın içinde bin lira. Zarfın içinde bin lira para. O kadın olup parayla geçinecekmiş. O kadın o parayla geçinecekmiş. Ama benim ülkemde bu Suriyeli, Iraklı maaş alıyor. Bunu da dediğim zaman diyorlar ki Avrupa İnsan Hakları bilmem ne komisyonu var ya, o onların parasının yarısını veriyormuş. Nah veriyor. Yalancının alnını karıştırayım ben ya. Ben kırk beş yaşındayım. Ben halen daha bu ülkede çoluğumu çocuğumu alıp bir yere gidip işte gezemiyorsam, sosyal faaliyet gösteremiyorsam yazıklar olsun. Ben çocuğumu, ailemi alıp bak çarşıya çıkıp Sakarya dışına çıkamıyorsun ya. Hangi ekonomiden, düzgünlükten bahsediyor? Sakarya'nın dışına kim çıkıyor onu söylesinler bana. Çoluğunu çocuğunu alıp gezmeye kim gidiyor? Kimse gidemiyor.
Peki bu ekonomiyle seçime gidilirse sonuç ne olur? Değişir mi sonuç?
Sonuç değişmeyecek. Biz zaten batmışız batacağımız kadar. Bak yemin ediyorum sana gerçekten batmışız. Ben iki bin dört yılında geldim. Ben Rizeliyim. Rize Çayeli'liyim. Karasu'da ikamet ediyorum. Burada oturuyorum. yirmi seneden beri şeydim, Adapazarı'ndayım. yirmi sene önceki ekonomiye baktığım zaman bence daha iyiydik. Bence daha iyiydik. Asgari ücrete zam gelmesin. Hiçbir şeye zam gelmesin. Asgari ücret olduğu yerde dursun. Ama şu enflasyonu geriye düşürsünler. Şu sıfırlı rakamlar var ya, artık bunlar geriye gelsin. Hani gerçekten geriye gelsin. İnsanlar hani bak şu an intihar etmeler çoğaldı değil mi? Peki bu insanlara soruyorlar mı niye intihar etmişler diye?
Şimdi kimisi diyor ki herkes tabii biz de dahil işlerine şöyle diyor. Ya yapmıştır, borç atmış. Kardeşim adamın ne derdi var? Bak benim içim o kadar dolu ki. Oo daha neler konuşacak neler böyle. Şimdi kafam böyle beş milyon. İnsanlara bir sorsunlar ya. Bak siz soruyorsunuz ya mesela. Herkese sorsunlar ya. Şu milletvekilleri, özellikle Sakarya milletvekilleri, işte yukarıdakiler, Ankara hepsi gelsin şöyle hepsi. Ya kardeşim ne istiyorsunuz? Ne sıkıntınız var? Ne derdiniz var? Geçinebiliyor musunuz? Bunu sorsunlar. Önce bir onu sorsunlar. Geçinebiliyor musunuz? on yedi bin lira. Geçinebiliyor musun? Sakarya, bir, Sakarya gibi bir yerde diyorum ya, yirmi bin lira ev kirası. on yedi bin lira asgari ücret, yirmi bin lira ev kirası. Nasıl olacak bu iş? Bak bana bu ay gelen doğalgaz, elektrik. Doğalgazı daha yeni açtım ha. Bir hafta oldu açtım. Fatura geldi bu ay. Kaç para biliyor musun? altı yüz lira. altı yüz lira. yedi yüz lira elektrik faturası. altı yüz lira şey, su faturası. Parayı görüyor musun? Nasıl geçineceğim ben? İki tane kredi kartı var. Hepsi patlak. Patlak kardeşim ya. Bana onun açıklamasını yapsınlar. Benim diyor ki sen geziyorsun. Nereye geziyorum lan ben? Nereye geziyorum ben ya? Neye geziyorum? Gitsin dolaba baksın. Dolabın içine baksın kardeşim. Milletin sadece benim değil ama. İnsanların dolabının içine baksınlar ne yiyorlar diye. Şimdi bunu birine dediğin zaman diyor ki ya eskiden dedelerimiz nenelerimiz şeyle doyuyordu. Zeytin ekmek yiyordu. Kardeşim biz eskide değiliz. doksanlı seksenli yıllarda değiliz. iki bin yirmi dört yılındayız. iki bin yirmi dördün de sonuna geliyoruz. Ve insanoğlu emin olun iki bin yirmi beşte daha beter olacağız. Ben inşaat sektöründeyim. Çalışıyorum. Forklift operatörüyüm. Çalışıyorum. on yedi on sekiz seneden beri bu işin içindeyim. Şu son beş yılda yirmi sene geri gittik. İnşaatta bir tane tık yok. Bakma bu insanlar boş geziyor ha. Şu kalabalığı görüyorsunuz ya. Hepsi boş geziyor. Cepte para yok. Geziyorlar sadece. Sadece geziyorlar yani. Gitme öyle kıyıya köşeye oturuyorlar ya. Hepsi boş oturuyor. Can sıkıntısına. Evde darlanıyor. Çünkü evde geçim yok. Huzur yok. Para yok. Para olmadığı için sıkıntı var. Sıkıntı olduğu için insanlar ne yapıyor? Evdeki çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle hepsiyle tartışmaya giriyor. Hepsiyle tartışmaya giriyor. Git kimin evine bakarsan bak hepsi huzursuzluk var. Tartışma var. Çünkü ne? Yok. Para yok. İnsanlarda para yok. Maddi olmadığı için bu da sıkıntı. Al geçen mesela on sekiz yaşında çocuk, gencecik çocuk intihar etti. Niye etti bu çocuk intihar? Böyle yapıyorlar. E kafayı çekmiştir. Ya bakın işinize ya, kafayı çekmiştir. O çocuğun bile derdi var ya. O çocuğun bile derdi var. Belki annesine takılmıştır kafası. Belki babasına. Belki istediği bir şeyi annesi babası alamamıştır. Arkadaşında vardır, onda yoktur. Şimdi benim çocuğum on yedi yaşında, diyor ki baba diyor. Arkadaşım babası diyor. Arkadaşıma böyle böyle şunu almış diyor. Ben alamadım. Ha bu da bizim hatamız. Ama şu hata. Şimdi biz hatayı da şurada yapıyoruz. Bir şeyleri zorluyoruz almak için. Ondan sonra benim çocuğum da diyor ki onu alıyor. Şimdi o çocuğun dediği benim zoruma gitti. Ben bir baba olarak şu an çocuğumun dediğini yerine getiremiyorum. Veya çocuğum, ben de isterim çocuğum iyi bir yerlerde okusun. İstemem mi? Sen istemez misin? İyi bir yerlerde. Ben şimdi bu kız çocuğunun e, bak çarşıda geziyorum. Bir şey istedi. Fiyatını sordum. Çok pahalı geldi. Alamadım. Şimdi bunu diyecekler ki sana e, sigara içme. İçmiyorum kardeşim ben sigara. Sigaram yok, kahvem yok, içim yok, kumarım yok. Sabah altıda evden çıkıyorum, akşam sekizde evime giriyorum. Aldığım para yirmi üç lira. Bu parayla ev geçindirmeye çalışıyorsun. Asgari ücret on yedi bin lira. Bak dün akşam inanır mısın markete gittim, aldığım şeyler üç bin küsürlere tuttu.
Yarın hiçbir şey bulamazsın dedi. Çünkü ne? üç bin lira iki tane poşet alıyorsun eline. Evine gidiyorsun. üç bin liraya. Ya insanlar mahvoldu kardeşim, mahv mahv. Açlık sınırı diyoruz ya, biz onu da geçtik öteye. Bakın etrafınıza bakın, bir sürü yabancı var. Nasıl rahat dolaşıyorlar? Senden benden rahat geziyor.
Çalışma süreleri de uzatıldı biliyorsunuz.
Çalışma süreleri <laughs> kardeşim ben diyorum ya, bugün fırsatını bulayım. Giderim yani buradan. Ben artık Türk, bak Türk bayrağını seviyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni seviyorum ama Türkiye Cumhuriyeti'ni artık yönetemiyorlar. Yönetemiyorlar kardeşim. Bu da gitse aynısı olacak. Yönetemiyorlar. Milletvekilleri halkın içine inip en azından Sakarya, Sakarya'dakiler, belediye başkanı, valiler, milletvekilleri şu halkın içine bir inip sorsunlar bakın. Kardeşim ne derdiniz var ya, ne sıkıntınız var? Geçine, cebinde kaç para var, çay paran var mı diye sorsunlar bakın. Sorsunlar ya. Şu an bugün nerede yemek yiyor? Milletvekilleri nerede? Sakarya milletvekilleri en basiti Ankara'da. Aileleri nerede? En lüks yerlerde. Peki bizim vatandaşımız nerede? Katlı pazarında en ucuz dönerci arıyorlar. Katlı pazarında. Ha bu kötü, hani dönercileri kötüleme amaçlı değil ha. Gidiyorlar nerede ucuz şey var, kötü, gerçekten yenmeyecek şeyleri arıyor insanlar orada yemek için.
Türkiye'de en çok eşek eti yedirilen ikinci şehir oldu Sakarya.
Evet, evvelsi gün <laughs> okudum, güldüm yani, güldüm yani. Birinci Sakarya. E, at eşek, at eşek. Daha neler yemişleriz Allah bilir. Biz ülke olarak hiçbir şekilde iyiye gitmiyoruz. Gitmiyoruz ve gitmiyoruz. Her gün alt gelirli gerçekten batmış durumda. Alt gelir diyoruz ya, alt gelir de geçtik. Biz fakirliği, fakirliği de geçtik. Şu an bizim e, ekonomimiz vatandaş olarak açlık sınırında. Açlık sınırının altındayız. Ne diyorum ben? Benim kızım beş yaşında. Az önce dolaşıyorum böyle bak, sabahtan beri geziyorum ama aldığım bir tane bak pijama, anneannesi verdi parasını, yüz elli liraya buldum aldım. Bir şey istedi. İstediği şey yedi yüz lira. Arkadaşım da var diyor, bende yok diyor, yedi yüz lira diyor, ben onu alamadım. Ulan yazıklar olsun böyle babaya. Beni bu hale düşürenlere de yazıklar olsun. Sade beni değil, benim bu vatandaşımı, benim bu çevremdeki insanları bu hale düşenlere yazıklar olsun. Ben hiçbir zaman ne yukarıdakilere, ne aşağıdakilere, ne beni yönetenlere, hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum. Etmiyorum kardeşim. Kim olursa olsun hakkımı helal etmiyorum. Benim evladımın doğmamış, doğmuş çocuğumun hakkını yiyen kim olursa olsun hakkımı zırnık kadar helal etmiyorum. Etmiyorum kardeşim. Niye diyeyim? Niye diyeyim? Ben doksan beş, doksan beş doksan altı yılında İstanbul'da on beş lira maaş alırken krallar gibi geçiniyordum. Bugün aldığım para kaç para? yirmi üç lira. Hesaplayın aradaki şeyi. yüz elli lira maaş alıyordum. Bak pardon, on beş lira maaş alıyordum doksan beş yılında krallar gibi geçiniyordum. Ben o parayla askere gidip geldim. Ben o parayla askere gidip geldim. Bugün yirmi üç lira maaş alıyorsun, geçinemiyorsun.
Geçinemiyorsun. Halinden çıkmış televizyonda bana diyorlar ki ekonomi olarak ülke olarak çok yukarıya çıktı. Tamam eyvallah kardeşim, uçak yaptın, şey yaptın ama bütün yatırımı inşaat üzerine yaptın. Şu an inşaat patladı. İnşaat şu an patladı. dört milyon bir ev. Bir ev dört milyon. Kim alacak? beş sene önce adam yüz liraya aldığı ev şu an dört milyon. Ben bugün ev alamam kardeşim. Allah'tan kayınpederden Allah razı olsun. Tarlası vardı. Ben kirada dedim. Yaptırdı inşaatları verdi. Allah herkese nasip etsin. Yoksa ben çalışmayla ev mev alamam. Emekli bugün kaç para maaş alıyor? on iki bin lira. Benim depomda beş tane emekli çalışıyor. Beraber çalışıyor arkadaşlarım, abilerim, amcalarım. Üzülüyorum adamın haline. yetmiş yaşında bu adama. yetmiş yaşında bu adam. on iki bin lira maaş alıyor. yetmiş yaşında halinde evini geçindirmeye çalışıyor. Evvelsi gün ne oldu biliyor musun o yağmurda? Adamı bakarak ağladım biliyor musun? Şimdi burada bazıları diyecekler ki mikrofona bakıyordu, duygu sömürüsü yapıyor. Ya onun ben alnını karıştırırım. Benim kimseden korkum yok. Ben bir Allah'tan korkuyorum. Adama üzüldüm ve ağladım. Eşi evde hasta, hastaneye götüremiyor. Cebinde parası yok. Arkadaşlarıma dedim ki, amcamın dedim şeyi yok herhalde, durumu yok. Kadın evde hasta, hastaneye götüremiyor. Hani varsa herkese dedim üç beş çıkaralım, en azından bir taksi çağırıp götürelim hastaneye. Kendi aramızda para toplayıp kadıncağızı hastaneye götürdük. Sigortası yok mu? Var. Ama cebinde yok kardeşim bu adam. yetmiş yaşında adam orada demir kaldırıyor ya. Tuğla kaldırıyor, beton kaldırıyor. Avrupa'daki emekli kaç para alıyor? Benim öz dayım şu an Karasu'da. Kaç para maaş alıyor biliyor musun? yetmiş bin lira. Türkiye'den ne kadar emekli maaş alıyor? on iki bin lira. Hani ekonomimiz güzel değil mi? Biz Avrupa'yı, Avrupa bize kıskanıyor ya. Neremize kıskanıyormuş Avrupa bizim? yetmiş bin lira biri alıyor, on iki bin lira biri alıyor. Ulan bu adamlar ölsün ya. Ben emekli olmak istemiyorum. İyi ki de vurmamış bana. Ne yapacaksın on iki bin lira maaş? Yani emekli olanlar ne yapıyor? Aa bak git şurası dolu. Oturuyor. Adam akşama kadar iki tane çay içiyor. Çay on lira. Stresten oturuyor ya. Evden kaçıyor. Teyze diyor ki adam yumurta al diyor, alamıyor. Bir, yum-, bir koli yumurta yüz lira, iki yüz lira. on beş yumurta yüz lira, otuz yumurta iki yüz lira. Gitsinler şuraya otursunlar şu ağaçların dibine. Şeye sorsunlar. Oradaki arkadaşlara, emeklilere, amcalara sorsunlar. Amca ne yapıyorsunuz siz burada akşama kadar? Sorsunlar. Veya çaycıya sorsunlar. Bu adam kaç tane çay içti akşama kadar? İki tane. Geri kalanı boş. on saat orada oturuyorlar. Çünkü para yok. Yok para kardeşim. Ekonomi dipte. Ekonomi, ben kırk beş yaşındayım. Ekonomi dipte. Ve önümü göremiyorum. Ben artık neye döndüm biliyor musun? Günlük yaşamaya. Günlük yaşama döndüm. Günlük kardeşim. Bugün ne kazandım mı? Eve bir tane ekmek getireyim. Yarın düşünmüyorum. Yarına yarın bakacağım. Bu çocuğun geleceğine de yarın bakacağım. Bugün değil. Bugün şimdi karnını doyurdum. Allah'a şükürler olsun.
Yarına yarın bakacağım. Ben artık bugünü kurtarmanın peşindeyim. Emekli amcalarımız, bu amcam da emeklidir kesin. Oradan bakıyor yan yana. <laughs> on iki bin lira maaş alıyor. Hadi be, adam otuz sene kırk sene çalışmış. Anası ağlamış, beli bükülmüş, kolu tutmuyor, bacağı tutmuyor. on iki bin lira maaş almış. Git sor bakayım kaç para kira veriyor. Komşum on beş bin liraya ev tuttu. Yarı parasını vatandaş olarak komşular toplayıp yarı parasını biz veriyoruz. Helal hoş olsun. Sıkıntı değil. Emekli bu. Evde özürlü çocuğu var. Geliyor haftada bir araba alıyor götürüyor hastaneye onu. Bu belediyenin arabası bilmem ne arabası işte alıyor götürüyor. Tedavisini veriyor. İlaç yazıyor ona ya. İlacın da iki kutusunu karşılıyor. Dört kutusunu karşılamıyor. O dört kutusu karşılamadı kaç para biliyor musun? sekiz bin lira. sekiz bin lira. Ben çocuğuma ilaç aldım. Bak egzama var kafasında. Getirdim hastaneye. Geldim eczane, dedi ki bu dedi yazdığı ilaçları dedi sigorta dedi karşılamıyor. Niye dedim ben sigortalıyım, niye karşılamıyor? Kaç para dedim ilaçlar? dört bin lira dedi. Devlet hastanesine gidiyorum bak. Bak bak. Şu çocuğun şu egzamasına, tamam mı? Bak şu çocuğun egzama bu geçmiyor. Bu kaç para biliyor musun? Devlet hastanesine götürüyorum bunu. Diyor ki bana kızım kapat kafanı. İlaç yazıyor bana. Ben eczaneye gidiyorum. Bunu diyor sigorta karşılamıyordu. Ben niye sigortalı çalışıyorum kardeşim? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysam ben niye sigortalı çalışıyorum? İş yerine diyorum ki bana sigorta yapmana gerek yok. Sigorta parasını ver bana. Ben zaten ben zaten ilaca para veriyorum. Gerek var mı? Millet dolmuş kardeşim. Ben de dolmuşum. Millet de dolmuş. Herkes dolmuş. Herkesin artık buraya gelmiş. Burası da geçmişler. Böyle birine şöyle dokunsan kavga edecek vaziyettesin. İnsanlar o kadar dolmuş yani. Yani zengini de aynı, fakiri de aynı, garibanı da aynı. Hepsi dolmuş. Farkındaysan her gün kavga çıkıyor. Her gün bir bıçaklama, silahlama olayı, hep şey intihar etmeler. Her gün birisi çatıya çıkıyor. Ulan gidin o insanlara sorun. Onlara sorsunlar. Hani yanlış anlamayın sizin için. Gidip o insanlara sorsunlar. Evleri yesinler. Ne derdiniz var lan? Ne sıkıntınız var sizin? Neyiniz var? Nereniz ağrıyor? Götünüz mü ağrıyor? Başınız mı ağrıyor? Nereniz ağrıyor? Onu sorsunlar ya. Onu sorsunlar kardeşim. Akşam karnını doyurdun mu diye onu sorsunlar millete. Böyle yalandan yere çıkıp ötede zengin lokantalarında yemek yiyip vatandaşımız iyi demesinler. Diyenin Allah belasını versin. Ben hakkımı helal etmiyorum. Ahirette de her yanında ne bu çocuğun hakkını helal ediyorum, ne kendi hakkım, ne doğacak çocuğun. Hiç kimsenin hakkını, büyük amcalarım, emekli amcalarım, dedelerim, babamın hiçbir kimsenin hakkını helal etmiyorum. Yazıklar olsun. Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında yaşıyoruz ama sömürge olmuşuz kardeşim, sömürge. Böyle var ya şeyle veriyorlar hani dedelerim, büyüklerimiz diyor işte kepçeyle veriyorlar. Pardon, kaşıkla veriyorlar, kepçeyle geliyor. Aynı o vaziyette şu anda. Aynı o vaziyette.